Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte size bir sorum olacak arkadaşlar ilk önce. Hiç şu anda böyle ilk giriş yapayım böyle dedim. Hiç öyle görevim yok. Gördüğünüz gibi 14 saat 41 dakika sonra geliyor. Şu 37. kademeye gelebilir miyim? Onu bir yazabilir misiniz siz? Diyeceğim arkadaşlar, şimdi bunu nasıl yapalım? Nasıl kimle yapalım?
Your best is my Translation.
Karla birinci olabiliriz. İnşallah birinci oluruz arkadaşlar. Şöyle bir ilerleyeyim. 10 kupa lazım. Bunun rütbesi hiç bir anda kaldım böyle. İki sandığı alarak hemen başlamış. Bu ara değişmiş ya. Karanlıktı bu. Şey, arama arasını şey yapmış arkadaşlar. Ne gündüz yapmışlar arama arasını. Şimdi hemen Bull'la bir savaşıyor. Almış 2 yükü. Gel lan. Tamam gittim. Sen orada bekliyorsan var ya. Öldüm. Adam ortayı saklanmış, biz bunu nasıl yenebiliriz? Adam gitmiş ne yapmış arkadaşlar, pusarak yenebiliriz bence yani. Karlı diğer hesabımda, bu yan hesabım tabi. Diğer hesabımda ben 20 idi bu Karlı galiba, hatırladığıma göre 20 yapmıştık biz bunu ya. Tam burada adam yok ya. Tamam. Bir de çıkıyorum buradan, bir şey de öldürüyormuş bunu. Lan gel ya, öleceksin ya. Öleceksin ya. Nasıl kötüsün ya. Allah ekber ekber bak. Evet. Neyse üçüncülük de iyi ya. 10 kupa lazım bize tam olarak. 3 kupa daha. 3 kupa daha arkadaşlar. Peki abone olmayı unutmayın bebeğim. Başladık arkadaşlar bölümümüz az bir şey. Size çok ses geliyor. Onu biliyorum ama birazcık kıstım işte onu. <laughs> Arkadaşlar direkt ortaya dalayım derken. Direkt ortaya dalarlar derken. Adam hiç dalmadan bir anda bana geliyor. Git ölürsün, git git. Ben Karl'ım, uzaktan vurarım. Tabii uzaktan vuracağım. Ben Karl'ım şu anda arkadaşlar. Hani gider misin? Gider misin? İzin var, gider misin? Gider misin? Gider misin? Gider misin? Gider misin? İki vuruşum kaldı şöyle. İki tane böyle geri atıp da yesem ölecek adam. Birazcık daha uzun menzilli olsa şu kadar. Eh be. 3 kupa lazımdı arkadaşlar ya. Baktırdı bir şeyle bizi. Artık 4 kupa lazım. Evet 4 kupa. Arkadaşlar benim de geldi. Hemen gidiyor aslında zaten. Direkt ortaya mı dalsam acaba ben?
Şöyle B aldık şunu da. Ben ortaya girmesem mi ya? Orada biri var, ben biliyorum ya. Peki orada Edgar var değil mi? Edgar. Tamam bana. Edgar var bende, ben biliyorum. Edgar'ı öleceksin bana. Geri Edgar'a öleceksin. Hayır. Bu Leon bence biraz delirmiş, kafayı koydu da bize. 4 kupayız abi bakın. Bütün alev alev yanıyor gibi TikTok'lar arkadaşlar. TikTok videosu da çekiyoruz bu arada yani. Yani çekiyoruz derken izliyoruz. Nita nasıl öldür? Ay tabii 7 yüküm var. Tabii öldürürsün okul. Orada Colt. Colt. Hadi Colt adamımsın. Ay yine ay beni 858 50 öldürür valla. Ben seni 858 858'liye vurarım valla. Hey. Adama bakın ne yaptı ya. Ne yaptı bu adam ya? Ama öldürürdü bana doğru öyle gelse şu anda ya. İçeri girdim. İçeri girdi dedim ben. İçeri girdi. Neyse arkadaşlar biz bunu bir yaptık arkadaşlar. Şimdi olgun kadememize gelebildik mi? 20-60 tane geldi şu anda jeton. Evet 60 jeton tam tahminim. <laughs> Hesapla. Resmen buraya koyacağız ya. Arkadaşlar maçımıza da girdik. Bekle. Emre sus. Lan hareket etmiyor. 4 vuruşta mı alıyor bu, anlamadım ben ya. Neyse. Çok garip bir şekilde 10. oldum. Şu kalbini bir bıraksaydı tabii bunu bir rütbesini arttırabilsem. Hayırlısı. Değil mi yani? Yıldız gibi. Durdurmadım arkadaşlar. Sıkıntı yok. Dördüncü roket yıldız gücüm oldu şu anda. Dümdüz ilerle evladım aynen. Bir izleyeyim geleyim mi? Bu daha 5 vuruşta alıyor ilk başta sandıkları ya. Ortaya bir bomba yağmuru var mı arkadaşlar ya? Bomba yağmuru. Gelirdim. Öldür onu. İki vuruşta kırar derdim ama. İkinciyi de alalım. İkinci derken altıncı yükümüz oldum. Hadi şöyle bir duralım arkadaşlar da. Orada kimse yok başka değil mi?
Arkadaşlar Carl'la birlikteyiz, evet. Evet o Carl'la birlikteyiz. Geçen maçta beni öldürmüştün sen. 10. etmiştin sen. Korkak. Attım seni. Öldün zaten artık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi en son ben şuraya geldim şimdi. Buraya geldim. Ondan sonra da buraya geldim. 30 taşım oldu. 10 taş aldım. 30 taşım oldu ve büyük kutuyu bir totem yaparak sizlerle birlikte bir yaparız yani. Arkadaşlar ne yapalım? Ne? Ne yapsak? Benim bir taktiğim var. Siz onu bilmiyorsunuz.
Biz yazdı.
Bu taktikle 13.000'lik hesabıma, yani 12.000 o zamanlar 12.800 falan 8 yazdı arkadaşlar sen de bu taktiği yapınca. Hiçbir yere vurmadan dümdüz ilerleyin. Kafası geri geri sandık kafalı seni. Neyse arkadaşlar Sandy ile bunları full alabilirim ben böyle bak. Şöyle durarak şöyle hepsine birden vurabiliyorsunuz. Onu da göstereyim size. Totem yapacaksınız size bu taktikle. Üçe birden vurayım. Şuna vuramadan hayır, doğmasınlar doğmasınlar doğmadan şuradan geçmem lazım. Geçtik şimdi. Bir mermi. iki mermi. Üç mermi oldu be. Tamam. Ortaya attınız gittiniz. Şimdi gelin buraya gelin. Buraya gelin. Crow 3 kez tıklayın. 1, 2, 3. Tamam şimdi çıktınız tekrar girip sen diye tıklayın. 3 kez. Neredesin sen değil. Evladını bulamadım. 1, 2, 3. Direkt için direkt açılmış ya. Yazarsın. Aa, direkt tıklayacaktım. Tıkladım. Hadi çıkarsın. Kaç altın verdin? 55. Çıkmadı. Neyse. 40'a geleceğiz artık. Artık tam olarak 40'a gelmemiz lazım yani. Orada benim kaç savaşçım varmış? 13 Edgar'la. 13 oldu. Emre'nin 17 mi? Bilmiyorum işte. Az mı senin kaç? Ben 17 diye biliyorum.
Bilmiyorum.
Bunu yükseltmeyeceğim. Aksesuar çıkıp çıkıp duruyor. Gıcıma gidiyor benim.
Sen hangisiyle Nita'yı 10 seviye yaptın?
Yükselttim, içimde kaldı.
9 seviye hangisini yaptın?
Shelly arkadaşlar şu yan hesabıma gideyim ben.
Hangisini? Nita'yı mı yaptın onda?
Evet, Nita'yı böyle 13.000 kupa. Size de göstereyim arkadaşlar. 3 tane max karakterim olacak. 2 tane max'ım var. O ikisinin yıldız şeyin yıldız güç çıkmadı.
Nita nerede?
Nita 23 level 2. Shelly'nin de 2 yıldız güç çıkardık. Yara bandını kullanıyorum Shelly'de. Bunun da aksesuardan Hiper'e çıkmasını istiyorum.
Parayı da gördüm zaten, çok güzel bir şey ama. Birinci bölmeye gir. Kullanıyorum değil ben bunu. Heh. Okey. Lan en çok kupaya getir şunu ya. Buraya çıkarmıştık arkadaşlar. Eskiden buna biz Lollipop adam diyorduk. Ve bunu çıldırmıştık. Bunu almıştık ha.
Rosa'yı Rosa Rosa deyip duruyorduk ya.
Eski zamanlara. Tikle bir arama arası atalım. Arkadaşlar tikle bir. Abi 13.000 olmamıştım ben. 14.000 oldum. Ben hala 13.000 ne zannediyorum kendimi. Bu hesaba bir iki aydır girmiyorum da. Geçen olmuştu işte. İlerle direkt be Maltik. İlerle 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 arkadaşlar. Bomba yağmuru. Bomba yağmuru. Bomba yağmuru. Onu aldırmayacağım ben. Tikim lan. Ben tikim, siz kimsiniz lan? Ben tikim lan.
Benim bu oynuyor.
Ben tikim oğlum ben. Onu kim gelirse öylesine sıkacağım şu an. Mustafa. Arkadaşlar bak. Bunu biz alalım. Oradan. Bir sıktım oraya bombaları öldürsün. Arkadaşlar tam tikin haritası görev bir şey olmamış. Eskiden öyle diyorlardı. Öyle diyorlardı. Arkadaşlar bunda 55'e geldim ben ya. Ha, 56'da altın mı var? Altın. Şu karlı görevimizi yapsak mı? Neyse arkadaşlar videom bu kadar. Like abone olmayı unutmayın. Bay bay.